Aman Allah'ım, Eymen video attı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Standoff'taki arkadaşlarımla şey yapacağız. Bıçak versus atacağız. Video çektiğim için kasıyor. O yüzden doğru düzgün oynayamıyorum. Videoda pek konuşamayabilirim. Çünkü biraz değişik, stresli oluyor. Şu elemanla versus atalım. Oba. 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 Şimdi buna salıyorum. Öldü. Sen gel. Sen gel. Bir de sen gel. Oba. Ah be. Neyse, iyi oynuyorum, iyi iyi. Sadece bıçak versus. Adam Japonca bir şeyler yazdı. Bir adamı öldüremedim ya. Sonunda. Pardon, Japonca açık kalmış. Japonca mı açık kalmış? Japonca açık kaldıysa tamam kardeşim. Gel bakayım. Gelmedi. Gel bakayım. Hopa. Hopa. Ah be. Neyse, güzel güzel. Nam nam. Kostümlerim güzel mi? Bu, bu eleman hiçbir şey yapmıyor. Bir tek ben oynuyorum. Golem işin sırrı ne? İşin sırrı bilmem. Bilem. Bilem değil, bilmem. İşin sırrı ne diyorlar ya. Herhalde böyle güzel oynayan hiç görmediler. Gugu gaga. Bak. Adamların üstüne gitsem bile şey oluyor. Adamları öldürebiliyorum. Çünkü adamların üstüne gidiyorum. Bizim eleman niye sıkıyor?
Hopa. Hopa. Ah be. Vuramadım. Lan vurma. Hopa. Aferin Win. İyi oynuyorsun ha. Oğlum arkanda adam var. Niye görmedin de ben nasıl öldüm? Tek başıma olsam bile yeni- yeniyorum neredeyse. Ah. Yes. Bir vuramadım. Çok kötü oynadım. Hayır. Oha. Tamam, intikam alındı. Arkadan da geliyor olabilirler, önden de geliyor olabilirler. Aşağıdalar kanki. Aa! Hayır, yenileceğiz herhalde. Hmm. Hmm. Hı hı. Ne? Nasıl bıçaklayamadım? Aa! Tamam. Olur. A W P. Ah be!
Neyse. E, takımı ben taşıdım. Keşke diğerini seçseydim. İyi oyundu. Belki tekrar atarım. Görüşürüz.